Okul öncesi eğitim programı genel olarak esnek bir program ve bize birçok hareket alanı sağlıyor. Bu konuda da doğa destekli, doğayı koruyan, seven çocukların olması açısından bizi desteklediğini düşünüyoruz. Burada çocukların en önemli şey mutlu olmaları, eğitim öğretim ortamlarını sevmeleri, yaşadıkları dünyada bulunan paydaşlarına, canlılara sevgi duymalarını amaçlıyoruz ve çocuklar bu amaçla genelde gülümseyen suratlara sahip oluyorlar. Daha çok dış mekan çalışmaları, tarım havuzları, kümes hayvanlarının bakımı, güneş enerjisiyle üretim, yağmur sulama gibi birçok aktiviteyi gerçekleştirdiğimiz için kendimizi şanslı hissediyoruz.
Okulumuzda geri dönüşüm çalışmaları hem doğayı hem kaynaklarımızı korumak, ayrıca çocuklarımıza farkındalık yaratacak çalışmalar planlamaktayız. Kompost ünitemiz yine atık kasalardan oluşturuldu. Okul mutfağımızdan çıkan atıklar çürümek üzere kompost ünitesinde bırakılmakta. Çürüyen, gübreye dönüşen e, atıklarımız sonrasında öğrencilerimiz tarafından tarım havuzlarında toprağa karıştırılarak kullanılmakta.
Anaokulunu çok seviyorum. Çünkü çok güzel. Öğretmenim çömlek yap diyor mesela. Robot yap diyor. Bize güzel etkinlikler yap diyor. En çok blok merkezini çok seviyorum.
Anaokulunu seviyorum. Dışarıdayken parkta oynuyoruz. Çim alanda da oyunlar oynuyoruz.
Yani STEM etkinliklerimiz var. Mesela böyle evden kartonlar, onlar da birbirlerine yapıştırıp bantlayıp bir şeyler üretiyoruz. Mesela şey yapmıştım bir keresinde. Çöpe atılmaması gereken çöpleri atabileceğimiz bir kamyon yapmıştım.